Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir Minecraft oynayacağız ve ona da mod yükleyeceğiz. Adı da Master Chira Fit oluyor. Yani başka Minecraft'larda da oynuyor ama ben bunu seçtim. Bu daha güzel çünkü bunda da tabii oluyor. İlk önce modları hadi oynayalım. İlk önce bir mod seçelim.
Defans sinek kovan, sivrisinek, kara sinek ve kenelere karşı koruma sağlar. Açık havada.
Evet. Gördüğünüz modlar var. Ama modu seçip geleyim. Haydi arkadaşlar seçtim. Ya durdurdum arkadaşlar. Bu şey de var. Şimdi böyle bir şey aldım işte. Ama yüklensin zaten hemen yükleniyor. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar, annem beni çağırıyor. Geleyim de geleyim ben şu anne. Arkadaşlar bir moda girmişim. O moddan çıktım şu an. Bir modlarım var. Şöyle oluştur diyelim. Modumuz güzel olacak. İnşallah. Burada da modlarım var gördüğünüz gibi. Mod bu mu lan? Bu sanırım ama değilse de artık mod falan oynarız. Hi.
Arkadaşlar gör. Burada arkadaşlar linki atıyorum. Modları, şeyleri, modları atıyorum. Oyunları atıyorum. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Hatta şimdi şuradan yapabilirsiniz. Videoyu geçip yapabilirsiniz. Şu an çekiyorum videoyu. Bulmuyor. 3, 2, 1 yaptım. Bir dakika. Tamam oldu. <laughs> Kitap var. Bu ne lan? Kardeşim istemiyorum. Böyle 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 anladım şimdi. Bence oldu mod. Silahlar nerede? Bunlar var. Uy! Oğlum bu ne lan? Uf. Pat bet. Bu oğlum o ne lan? Onu nasıl satayım? Batmobile'deki şey. Attım. Attım. Ben bir mermi olmuş. Allah belamı. Geldi mi mermi? Yok. Bu hangi? Diyor. Artık yataktan zıplamak. Bunun nasıl gitti? Tövbe tövbe. Orada bir şey var. Bu ne?
Ha, mermi gibi bir şey artık. Neyse. Uuu, sniper da var.
Taze taze kap kap üstüne tatlı patlat.
Arkadaşlar demek ki yani, tabii modlar da işe yarıyor tabii. Bunlar çok iyi işe yarıyor. Uy. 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 Hı, bir de bitti. Dünya yansın oğlum. <laughs> Bay bay arkadaşlar, video bu kadardı. Linke de koyuyorum. Oradan da siz de bol bol güzel oynayın. Şu kuşlara da bakalım, bunlar ne de. Neyse artık. Bana. Uy! Ne kastı lan? Yemin ederim oyun patlayacak anasını satayım. Allah seversen bu ne? Bu ne oğlum, bakalım. Ananı! Uuu, ben burayı öldüreceğim. Hey. Bazı bilmediğim şeylere bakayım. Arkadaşlar ben linke koyabilirim ama biraz zor olacak. Lan ne? Oyun kastı, dur dur oyun oğlum. Oyun kastı. Dur dur oğlum. Kulağıma geldi. Arkadaşlar bay bay, bu kadar çok güzel.